Herkese merhaba. Bu bir bitenler ve çöpe gidenler videosu olacak. Çok fazla çektim videoyu fakat bazı aksaklıklar olduğu için sonlandırmak zorunda kaldım. Hemen çekip yayınlamak istiyorum. Sadece bitenlerden değil, dediğim gibi çöpe giden ürünlerden de oluşuyor bu video. Ve bu tarz bitenler ve Project Pan tarzında yazıları artık video çekerek yayınlamayı planlıyorum. Siz bu konuda ne düşünürsünüz? Görüşünüzü gerçekten almak istiyorum bu konuda. Yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Hemen başlayayım ben. Öncelikle çöpe giden bir üründen bahsetmek istiyorum size. Instagram'da paylaşmıştım zaten. Pardon, şöyle elimin üzerinde kazağımın tüyü olmuş. Bu arada etraftaki gürültülerden dolayı çok özür diliyorum. Çünkü gerçekten ben de başka videolarda izlediğim zaman rahatsız oluyorum. Ancak montaj yapmayı bilmediğim için gerçekten şu an elimden hiçbir şey gelmiyor. Sizden özür diliyorum. Bu arada gerçekten video çekmek zor bir işmiş. Şu anda sesim, boğazım gerçekten çok kötü. Video çekmekten, konuşmaktan oldu gerçekten bu. Arada bir yutkunabilirim, duraksayabilirim. Sizden şimdiden özür diliyorum. Gerçekten video çekmeyi, bu arada çok gerçekten kullanıyorum ama profesyonel olarak bitenler, Project Pan dediğim gibi bu tarz yazılar için video çekmeyi düşünüyorum dediğim gibi karar verirsem montaj yapmayı öğrenmem gerekiyor. Bunun da farkındayım. Neyse, hemen başlayayım. Bu eBay'den satın aldığım, yurt dışından getirttiğim markasız bir kapatıcı paleti. Aslında çok güzel görünüyor. Fakat kokusu bildiğiniz pastel boya. O yüzden bunu kullanmadan çöpe göndereceğim. Elimde bir tane daha var fakat o böyle kokmuyor. Onu kontür yapmak için arada bir kullanabilirim. Bir diğer ürün Eclipse markasına ait. Gratis'te satılan Eclipse'in Beauty Blender'a benzeyen süngerleri. Bunları gerçekten seviyorum. Bu ikinci bitirişim. Yani ikinci çöpe atışım. İkinci kez bir ürünü çöpe atıyorum demek istedim. Şöyle bayağı yırtıldı, deforme ettim ben bu süngeri yıkarken ve atıyorum. Yenisini açacağım. Bu Avon'un pırıltılı toz pudrası. Bunu bir arkadaşım bana vermişti. 2 yıl bir kullanım süresi var ve arkadaşım bunu bana 2 yıldan daha uzun bir süredir verdiği için artık çöpe atacağım.
Flormar'ın kompakt pudrası 98 numara. Bu da cildime çok çok koyu gelen, bir saniye açayım şöyle. Cildime koyu gelen bir renk. Daha önceden işte kazıdım falan bazı ürünleri yapmak için, işte hani kendin yap tarzında ürünleri yapmak için kazıdım. Birazcık bronzer olarak kullandım. Yazın cildimin rengi koyulaştığı zaman kullandım fakat artık bu kadardan fazla gitmiyor. O yüzden bunu da atıyorum. Bir diğer ürün, şöyle kapağını buldum fakat kendisi şurada. Şöyle göstereyim. Essence'in köpük allığı şöyle 20 numarası. 12 ay bir kullanım süresi var. Fakat zaten şu an kullanım süresi geçmiş olmasaydı da kullanamazdım. Çünkü bu kullanım süresi bitmeden önce yazın bulunduğum ilde çok fazla sıcak olduğu için havaların bozuldu. Yani nemlendiriciler de böyle oluyor. Köpük şeyler de böyle oluyor. Her şey böyle oluyor benim bulunduğum ilde. Maalesef 50 derecenin üzerindeki sıcaklıklar elimdeki ürünlerin bozulmasına neden oluyor. Ben de bunu atacağım. O yüzden. Sevdiğim bir üründü. Fakat köpük şeyleri sevmediğim için fondöten dışında, hatta köpük fondöten de kullanımı güzel fakat cildimde fazla yediremediğim için iz iz olan ürünler oluyor. Köpüğü kullanmayı sevmiyorum açıkçası. Vichy'nin Aqualia Termal nemlendiricisi deneme boyuydu bu. Vichy alışverişimde güneş koruyucunun yanında hediye edilmişti. Çok çok severek kullandım. Yani nemlendirici kullanacak olursam, ki çok fazla nemlendirici kullanma adetim yok. Biliyorum yanlış bir durum ama çok fazla kullanmıyorum. Kesinlikle tercihimi Vichy Aqualia Termal'den yana kullanırım. Tam boy alacak olursam. Diğer bir ürün Flormar'ın Glitter Eyeliner'ı 105 numarası. Bunu da bir Flormar'ın bir maskarasıyla beraber Markafonia'da Trendyol'dan almıştım. Çok uzun zaman oldu. Bunu da artık kullanmıyorum. Diğer bir ürün Color Trend'in lip gloss'u. Rengi çok güzel, kokusu çok güzel. Fakat dokusu hiç güzel değil. Yapış yapış bir ürün. Bir de zaten ben artık lip gloss kullanmadığım için pek fazla kullanmadığım için atacağım bir ürün. Lip gloss'lardan devam edelim. Bu Nivea'nın Care Gloss and Shine serisinden lip gloss. Bunlar hala satışta mı bilmiyorum ama bu elimde 4-5 yıldır var. Arkadaşımın ablası vermişti bana sağ olsun. 2-3 kere çok severek kullandım fakat dediğim gibi artık gloss tarzı şeyleri sevmediğim için şu ikisini de atıyorum ki uzun zamandır elimdeler. Muhtemelen bozulmuşlardır.
Bir diğer ürün gratiste satılan, yani her yerde satılan da benim gratiste aldığım şu üçgen fondöten süngerleri. Bir paketten 6 tane çıkıyor. Bu benim 5. süngerimdi. Bir tane elimde açılmamış var. Bunu da böyle atacağım. Diğer bir sünger Golden Rose'un pudrasının içinden çıkan sünger. Bunu da yere düşürdüm. Bir daha da yıkamadım. Pek fazla kullanmadığım için atacağım. Diğer bir sünger. Bu daha böyle pamuksu tarzda bir sünger. Flormar'ın kendi pudralarının içinden de çıkan bir sünger bu. Fakat ben bunu ayrı olarak pakette satın aldım. Sevdiğim bir sünger tarzı. Pudralarımı böyle uygulamayı seviyorum. Zaten ya bu şekilde süngerlerle ya da fırçayla uyguluyorum. Fakat fırçayla uyguladığımda daha doğal bir görünüm elde ettiğimi söyleyebilirim. Flormar'dan devam edelim. Flormar'ın kaş kalemleri şu siyah, bu da gri olan kaş kalemi. Numaralarını da söyleyeyim. 404 olan siyah, şu da 403 numaralı gri kaş kalemi. Kaş kalemleri Flormar'ın bayağı sert yapıda. Yani renk vermesi biraz zor gibi geldi bana. Zaten kaşlarımı kalemle doldurmak bana göre değil. Kaşlarımın çok sert bir yapı aldığını, yani çok ifademin sertleştiğini hissettiğim için kaşlarımı dolduracak olursam, ki fazla doldurmuyorum, farla kaşlarıma uygun gri ya da kesinlikle siyah değil, gri ya da kahverengi bir farla kaşlarımı dolduruyorum. Çok uzattım. Diğer bir ürün Essence'in Kiss Care Love Lip Balm'ları. Bunların mekanizmaları bozuldu. Bu 04 numaralı lip balmı. Bir de 03 numarası yine aynı dertten muzdarip. Şöyle mekanizmaları bozuldu ve hiçbir şekilde çıkmıyor. O yüzden bunları atıyorum. Yine lip balmlardan devam edecek olursak Watsons'ın Magic Lip Balm'ları. Birini kaybetmiştim. Sonra öbürünü açtım. Öbürünü buldum falan filan. İkisini de bitiremedim. Ve tadları acıdı. Muhtemelen bozuldular. Önceden bir acılık yoktu. Sonradan acıdı tatları. Bir diğeri biten, yani daha doğrusu çöpe giden ürünlerimin Ardell'in 110 numaralı takma kirpiği. Bu lila kutudan hediye olarak çıkmıştı. Sevdim açıkçası. Yani Gerçek insan saçı, %100 insan saçından elde edilen, sterilize edilmiş insan saçından elde edilen kirpikler olduğu için çok çok doğal duruyorlardı. Bir de ben mezuniyetimde takmak üzere almıştım. 120 demi numaralı kirpiğini. Yine bunu da lila kutudan aldım. Bu hediyeydi. Bunu ben kendim satın aldım. Çok sevdim. Defalarca kullandım. Bir düğünde, bir şeyde böyle devamlı kullandım. Ve temizlerken şu kavisli yapılarını bozdum. O yüzden atmak zorunda kaldım. Özel bir günüm olduğu zaman doğal bir kirpik tercih edeceksem kesinlikle tercihimi Ardell'den yana kullanacağımdan emin olabilirsiniz. Diğer bir krem, nemlendirici krem. Avon'un Solutions serisinin gündüz ve gece kremleri. Gece kremi de şurada. Bunları da yazılarını bloğa yazana kadar kullandım. Ondan sonra düzenli nemlendirici kullanmadığım için dediğim gibi. Çünkü ben cildimi temizledikten sonra nemlendirici sürünce cildimi kirletmişim gibi bir his oluşuyor içimde. Biliyorum biraz saçma ama böyle düşünüyorum. Cildimin böyle o temizliğini uzun süre, özellikle gece yatacaksam cildimin temiz temiz uyumasını diyeyim. Seviyorum. Diğer bir ürün Vaselin'in sağlıklı eller ve güçlü tırnaklar vaat eden kremi. Bunu da sevdim. Bitti. Şurada, şuraya kadar falan kalmıştır. Fakat artık böyle plastiğimsi bir yapı oluşturdu. Kesinlikle çok çok severek kullandım ama dediğim gibi üzerinden yaz geçtiği için muhtemelen bozuldu. Anneler gününde almıştım indirimde, %50 indirimde. Sevdim bu kremi de. Yani alırım yine. Bu da Bebak'ın acı badem sütü makyaj temizleme mendili. Bu temizleme mendilleri garip. Bazı paketleri çok güzel, ıslak, böyle yumuşak falan. Bazıları da kupkuru gerçekten. Kuru olunca ben cildimi çok tahriş ettiğinden dolayı pek kullanmayı tercih etmiyorum. L'Oreal'in makyaj temizleme suyuyla ıslatıp kullanıyorum. Bilmiyorum doğru mu yapıyorum ama bu da bitti. Yine açarım. Kullanım kolaylığı açısından güzel bir ürün. Diğer bir ürün L'Oreal'in Pure Zone temizleme jeli. Bunun şu içinden çıkan pedi seviyorum. Bu ürünü haftada bir ya da iki kez kullanıyorum. Çünkü cildimi biraz fazla ferahlatıyor. Ve bu ferahlık gittikçe kuruluğa dönüşecekmiş gibi Bir his oluşuyor içimde. O yüzden haftada 2 kez kullanıyordum. Fakat bu pedi bütün ürünlerle, birazdan bahsedeceğim köpük ürünlerle de, köpük temizleme ürünleriyle de kullandım. Sevdim. Bir daha alırsam kesinlikle bu pedi için alacağım. Ki zaten elimde bir tane var. A101'den almıştım. Bunun yeşili. Onu açarsam öyle kullanırım. Son olarak Rose Mix markasına ait cilt temizleme köpüğü gelmişti bana Isparta'dan. 200 millik bir ürün. Köpük bir ürün. Çok güzel gül kokuyor. Doğal olduğunu söyleyen, içinde gliserin, aloe vera içerdiğini söyleyen bir ürün. Gerçekten cildime verdiği tazelik hissine bayıldım. Bu arada son ürün dedim ama bir tane daha ürün varmış kutunun içinde, görmedim. Bu ürünü de çok sevdim. Eğer bu markaya ait bulamazsam Rosens markasına ait cilt temizleme köpüğünü alacağım. Çok sevdiğim yapıda bir ürün. Cildi hiçbir şekilde tahriş etmeyen, yormayan ürünlerdi. Diğer bir ürün, bu gerçekten son. Blogda yazısı evet var. Pigmentasyonu düşük fakat renkleri çok çok güzel olan bir far paleti. Sevdim mi sevmedim mi bilmiyorum. Yani renkleri güzel ama pek fazla renk vermediği için kullanamadım. Elimde 4-5 yıldır var. O yüzden artık atmak istedim. Benim biten ve çöpe giden ürünlerim böyleydi. Dediğim gibi bundan sonra bu tarz yazıları video şeklinde mi yapmalıyım? Fikirlerinize ihtiyacım var. Fikir belirtirseniz yorum olarak çok çok memnun olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.